Bu gördüğünüz güzel saray, Lale Devri'nin eğlence anlayışını yansıtan fakat Patrona Halil isyanı sırasında tahrip edildiğinden dolayı günümüze kadar gelemeyen Sadabad Kasrı. Üçüncü Ahmet döneminde Damat İbrahim Paşa tarafından Lale Devri'nin ruhuna uygun bir eğlence, dinlenme ve kültürel etkinlik merkezi olarak inşa edilen bu kasırda saray mensupları için eğlenceler, şenlikler, şiir toplantıları ve festivaller düzenleniyordu. Sadabad Kasrı, Fransa'daki Versailles Sarayı'ndan etkilenerek inşa edilmişti. Ayrıca Sadabad Kasrı, Osmanlı'nın batıya olan ilgisini ve ihtişamını diplomatik anlamda da göstermek için kullanılan bir mekandı. Yani siyaseten de önemli bir yapıydı. bin yedi yüz otuzdaki Patrona Halil isyanından dolayı bu saray zarar görüyor ve yıkılıp tekrar yapılıyor. Üstüne bir de defalarca restore edilince o eski görkemli halinden eser kalmıyor. Peki şu anda bu sarayın yerinde ne var biliyor musunuz?